Arkadaşlar, mısırın yerine fıstık diktim, yer fıstığı. Maşallah hurmalara bakmaya geldim. Zirai ilaç yok, kimyasal gübre yok. G D O hormon hiç yok. kırk yıllık ağaç bunlar arkadaşlar. Tamamen doğal. İlaçsız, gübresiz nar var, yarı yarıya kar var. Projeme destek olun arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olun. Böyle doğal ürünleri çoğaltalım. Pazarınızda, marketinizde böyle doğal, zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz, G D O'suz, hormonsuz, hurma, nar, incir, armut, portakal, işte ne, ne kadar sebze meyve varsa doğal üretelim arkadaşlar. Meyvelere zirai ilaç, kimyasal gübre kullanmıyorum arkadaşlar. G D O hormon da yok çünkü fidanlar kırk elli yıllık fidan. Onlardan çoğaltıyorum maşallah, şuna bakın arkadaşlar. İlaçsız, gübresiz nar var, yarı yarıya kar var. Maşallah hurmalarımız çok güzel arkadaşlar. Bunu kurutuyorlar haç hurmasından, İran hurmasından güzel oluyor arkadaşlar bu. Böyle yeşilken kurutuluyor bu. Büyüyünce, olgunlaşınca. Maşallah şuna bak ya. Belki bu ağaçta elli kilo, yüz kilo hurma çıkar maşallah. Bedenleri, ağacın bedeni kırk yıllık arkadaşlar. dört beş yıl önce budadım bunu. Motorlu bıçkından kestim maşallah. Şunda meyveye bak maşallah arkadaşlar. Kış gibi meyve var. Taşıyamıyor dalları. Projeme destek olun. YouTube kanalıma abone olun arkadaşlar. Pazarınızda, marketinizde tüm ürünleri aldığınız tüm gıdaları doğal, zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz üretelim. Maşallah fıstığımız çok güzel bitmiş arkadaşlar. Zirai ilaç yok. Tamamen doğal üretim arkadaşlar. Bunu diktim, üstünü suladım, darbuz ettim. Maşallah güzel çıkmış. Projeme destek olun. YouTube kanalıma abone olun arkadaşlar. Böyle doğal ürünler üretelim. Pazarınızda, marketinizde bulun. Gelecek nesiller ekolojik denge umurumuzda tabi. İlaçsız, gübresiz nar var. Yarı yarıya kar var. Maşallah çok güzel bitmiş fıstık. Zirai ilaç hiç kullanmıyoruz arkadaşlar. Tamamen doğal.
Projeme destek olun, YouTube kanalıma abone olun. Oradan para kazanalım, terl alalım. İstanbul'a, Ankara, İzmir'e, her yere, Hollanda'ya, Almanya doğal ürünler satalım arkadaşlar. Ya da aynen devam, siz bilirsiniz. Gelecek nesillere ekolojik denge umurunuzdaysa projeme destek olun. Tüm ürünleri doğal üretelim. Gelecek nesiller sağlıklı yaşasın. Torunlarınız, çocuklarınız düşünüyorsanız. Ya da G D O'lu, hormonlu, pazarda, markette ne bulabiliyorsanız onu yiyin. Siz bilirsiniz. Maşallah güzel hurma bitmiş. Traktör şu çapaları falan bırakırken dallarını kırmışlar da yapacak bir şey yok. Maşallah şuna bak. Kapatayım neyse arkadaşlar.